Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Polygun Arena oyunu 13 yapıyoruz. Bravo bravo bravo. Oyun sonu arkadaşlar, bu arada oyun gerçekten iyi, biliyorsunuz zaten Polygun Arena. Hemen oynayalım. Bu sesini kıstım arkadaşlar. İstiyorsanız açayım. Bir dakika arkadaşlar, ben buraya sesini açıp geliyorum. Evet arkadaşlar, sesini açıp geldim. Umarım açılmıştır. Heh, tamam. Açın abi hadi. Çok oldu. Böyle yeter ya. Böyle böyle. Tamam. Arkadaşlar ben bu 13'ümüze başlayalım. Bravo. Şuna bravo yazalım. Ya. Oğlum hayır. Come on. Hayır. Come on, come on, come on, come on, come on, come on, come on. Oğlum çok istiyordum onu ya. Arkadaşlar burası. Hayır, bu olmaz. Bu olsun işte, bu. Bu. Bu olmaz. Bu. Bu. Hayır, bu olmaz. Hayır. Bu. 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 Oh. Kartını aldık, en sevdiğim yer. Ben bunu arkadaşlar çünkü şuradan vuruyorum. Bak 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 bak. Bir dakika. Ben görmüyorum. Dur. Ha, tamam, iyiymiş kamera. Bak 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 bak, benim yerimi çalmışlar arkadaşlar. Durmuyorum. Nefes alayım böyle. Benim yerimi çalmayın bir de, anladım. Anladım mı? Bir daha benim yerimi çalma. Ya çalarsa arkadaşlar sinirlenirim. Ne oluyor lan burada, kim var? Adam beni görmüyor oğlum. Balonları kupalamazsın bak. Beni az önce öldüren adam. Ya, oha oğlum, vuruyor adam keskin nişancıyla. Keskin nişancı. Hiç uğraşamam. Valla ben buradakileri vuruyorum vuruyorum. Ya. Oyunda hile var arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Sinirim bozulacak bak. Bir sonraki videoyu çekemeyeceğim. Hasta olacağım sinirimden. Gelme lan bana. Gelme lan. Ben artık sana uğraşamam oğlum. Benimle. Oğlum vurmayın, bir gideyim ya. Şuna bak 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 bak, daha 1, 2, 3, 4, 5 adım attım daha ya. Oğlum bir alamadım şurayı. Senin ağzına böyle. Bak. Senin ağzına böyle bir bere dayamak lazım bak. Bak böyle zamanlar arkadaşlar halit çağırın. Ben adımı niye söylüyorum?
Benim 23 almış, zor aldım. Mega görünüyor mu? Dur dur. Vur vur dur dur. Vur vur. Allah arkadaşlar. Bir dakika, ben bunu bir düzelteyim. Hemen bunu düzeltiyorum. Evet arkadaşlar, düzelttim. Birazcık zor oldu ama. Ya zor olmadı, bir iki saniyemi aldı. Az saniyelerimi aldı. Bakın arkadaşlar, hep vuruyordum böyle. Bu keskin nişancı kötüleşmeye başladı. Bak az önceki şeyde hep gördünüz, tek attım. Oha. Oğlum oraya mı attım ben ya? Şuna bak, canım azalttı. Gelme abi, gelme gelme gelme. Zaten öldürürler beni. 6 tane öldürürüm var ya. Kesin defeat olacağım. Koş koş bana. Yemin ediyorum. Ağzınızı burnunuzu parçalayacağım. Şunu bekleyin 2 saattir. Bas. Bas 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 bas. Canım çok az, canım çok az. Bakın arkadaşlar, hep vuruyordum böyle, tek atıyordum. Tek atamadığım için yenemiyorum. Attım benden. Allah bir dakika. O da çatışma var gördüğünüz gibi. Şunu vurayım ya. Ama bizim oyun bakın sinirimi bozuyor. Görüyorsunuz karşınızda siz de. Ben buraya gelmedim. Bilerek gelmedim abi. Buraya söyleyeceğim biz. Ama da arkadaşlar tek atıyorum biliyorsunuz. Ya abi bir geçeyim, bir şey mi yaptım size ben Allah aşkına? Ben onu öldüreceğim lan. Gel lan buraya. Buramız. Karşı taraf. Neyse. Ben arkadaşlar daha iyileşmek istiyorum. Hadi oğlum. Hasta ettiler beni. Vuruyorum arkadaşlar. Görüyorsunuz vuruyorum. Tek atmaya çalışıyorum. Tek atamıyorum ya. Görüyordunuz tek atıyordum bak. Five kill nap. 5 kişi öldürüp sonra kazanacaklar ya. Ben kazanamıyorum bir. Bak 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 bak. Normalde tek atarım biliyorsunuz. Bir önceki videomuzda görmüştük. Tek atmıştım. Geliyoruz dur. Arkadaşlar bu videomuzda şimdi. Dur anne, bitiriyorum videomu. Dur dur. Çok az kaldı dur. Ya abi bir geçeyim Allah aşkına. Sevmiyor bak Allah. Söylerim. Şaka yapıyorum lan oğlum. Dini şeyler konuşmuyoruz biz. Görmesin beni. Öldürdüm oğlum, bitti işte. Ya oğlum bu da yalan söylüyor ya.
Kesin arkadaşlar defeat. 10 kişi öldürdüm olmuyor. Oynayabilirim. Bunu vuruyorum, tek atmıyor. Normalde biliyorsunuz tek atıyor. Biliyordum. Biliyordum. Gördünüz. Bildim. Origami ne? Origami'ymiş. Bir ikinci bile bir üçüncü bile olmadı. Dur geliyorum, videonun bitirişini yapıyorum. Dur bir dakika arkadaşlar, bu videomuz böyle olacak. Daha çıkamayacağım çünkü yemeğe gelmem lazım. Arkadaşlar bu videomuz da böyleydi. Aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Lütfen abone olun. Size sevdiğinizde sonra kalp yapayım. İşte abone olup aşağıdan hemen destekleyebilirsiniz. Zaten bedava, tek oturum lazım. Bay bay. Bir zil tuşunu açamaz. Zil tuşu evdeki zil tuşuna basmayın. Bak sadece geliyorsunuz bakın. Mesela YouTube'dan bir tane yapayım. Bak en son kendi videomu izliyordum. Basıyoruz bak. Bak bastık. Oturum lazım tabii. Benim oturumum yok. O yüzden abone olun bak. Artı 2 oluyor. Bak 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 bak.
Neyse arkadaşlar, oyunumuza ben başlıyorum çünkü hiç uzatmak istemiyorum.
Görüyorsunuz aynısı. Böyle burada bir sürü kanallarım var. İşte abone olabilirsiniz ama burada abone ol yazıyor. Shorts yazıyor. Shortlarım var. Gönderiler yazıyor bir de. Abone ol. <laughs> Gönderilere de abone ol lazım arkadaşlar. Siz de abone olun. Böyleydi arkadaşlar. Buradan da abone olabilirsiniz. Bu videomuzda böyleydi. Şu an ne olduğunu bilmiyorum. Burada başka kişilerim. Burada bu şey değildir. Reklam değildir. Yani şey yapmam da değil. Videomuz da böyleydi. Bay bay. Bir de bay bay. Evet bay bay. Bay bay yani. Bay bay. Kapatayım hadi bay bay.